Oğlum kalk artık şu bilgisayarın başından, yeter be. Oğlum sabahın saat sekizinden beri bakıyorsun be. Bir saat oldu oğlum bakalı. Hadi kalk artık şu bilgisayarın başından.
Of baba sen niye bana karışıyorsun ya? Ya bir saat olduysa ben ne yapayım şimdi? Canım sıkılıyor şey yapmayınca. Telefon bakınca YouTube bakılıyor. Oyun yüklememe izin vermiyorsun. Bilgisayar bakıyorum hemen geliyorsun yanıma ya. Ama baba böyle bir şey olmaz ya.
Oğlum bak çok fazla bakıyorsun ama. Ben senin iyiliğin için diyorum. Hadi gel bari kahvaltı yapalım annen işteyken. Ben sana çok güzel kahvaltılar hazırladım.
He baba he he. Evet evet sanki hazırladın ya. Sanki hazırladın. Ben senin hazırlamadığını biliyorum baba. Sadece ben kalkayım diye diyorsun. Kapatmıyorum bilgisayarda baba. Bakacağım burada bilgisayara.
Oğlum sen nasıl anlıyorsun benim kahvaltı hazırlamadığımı? Nasıl bilebiliyorsun sen?
E baba çünkü her zaman şey andırdığın için ve her zaman bu lafı dediğin için olabilir mi acaba? Annem varken de bu lafı diyorsun çünkü.
Neyse oğlum hadi kalk artık şu bilgisayarın başından ya. Hadi. Kalk oğlum artık şu bilgisayarın başından. Kalk.
Kızım hadi artık kalk şu bilgisayarın başından ya. Yoruldum ya. Ben yoruluyorum, iş falan yapıyorum. Sen bana hiç yardım etmiyorsun ya kocaman kız olduğunda. Kızım hadi kalk bana yardım et bari kahvaltı hazırlamamda. Anneciğim seni üzmek istemiyorum ama ben şu anda bilgisayarda Barbie oyununu oynuyorum. Barbie giydirmece oyununu. Ya kızım onu boş ver ya. Hadi. Alt üstü kıyafet giydiriyorsun zaten. Görüyorum senin kıyafet giydirdiğini şu anda. Of anne artık şu odamdan çıkar mısın lütfen? Beni çok yordun, çıkar mısın? Kızım sen annene nasıl böyle öyle dersin? Çık odamdan dersin. Ben sana hep öyle mi yapıyorum kızım? Ben senin bilgisayarından kalk mı diyorum şu anda? Gel bana yardım et diyorum. Sonra oynarsın. Hayır anne, seni üzmek istemiyorum ama lütfen şu anda çık. Tamam kızım. Odandan çıkıyorum. Bir daha da anneni hiç sevme, tamam mı? Annesini sevmeyen kız.